Ahlaksız kara borsa bilet yolsuzluğuyla ilgili yaşananları ki ben de orada tanık olarak o dosyada ifade verdim.
Hocam dengelemek için yapıyor. Kara borsayı söyleyebilmek için Galatasaray'ı tutuyor.
Savcılıkta onları konuşacağız. Dursun Özbek'in yalanlarını konuşacağız. Dursun Özbek, hani Urfa'da Mehmet Büyükekşi ile oturmamıştın? Seni yalancı seni. Şey ne diyor?
Hocam başkana yalancı demeyelim ya Sayın Başkan.
Ben diyorum. De benim sözümü kesmeyin.
Olsun ne olursun hocam.
Sinirlendim. Bak.
Hocam Galatasaray Başkanı yalan sözcü dedi.
Deme deme. Hocam Galatasaray Kulüp Başkanı hocam.
Bir özür diler misin hocam? Bir
Deme deme.
Dursun Özbek,
özür diler misin hocam? Bir özür diler.
Deme. Ne olur.
Dursun Özbek.
Bir özür diler misin?
Sizden özür diliyorum.
Ha hocam buyur hocam.
Siz Galatasaray Başkanı olarak böylesine yalancının daniskası olması
Deme.
Hocam ne
beni rahatsız ediyor.
Oo.
olursunuz ya.
Niye? Ya bir, Türk Ceza Kanunu'na göre yalancı demek hakaret değil. Yalancı olduğunu ispat edersen bir adamı yalancı diyebilirsin. Bir dakika ya.
Koskoca Galatasaray Başkanı neler deniyor burada Ertem?
Mehmet Büyükekşi geçen sene Süper Kupa'da Urfa'da bir şaiya çıktı. Büyükekşi ile Dursun Özbek bir Zula'da toplantı yaptılar. Yok ayakkabı fabrikası, bilmem boya fabrikası filan.
Öyle bir laf çıktı ha.
Dursun Özbek dedi ki biz ki öyle bir toplantı olmadı. Dün akşam ne dedi bizim şey? Arkadaşın Erden Timur.
Erden Timur.
Erden Timur.
Evet öyle bir toplantı oldu dedi.
Var. Erden dürüsttür hocam.
Ha demek ki Dursun Özbek yalan söyledi.
Erden dürüsttür, merttir.
Ha memleketi mi sattı?
Hocam.
Hayır.
Hocam.
Bir
Sana